Herkese merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yepyeni bir bölümüne daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün iki tane efsane şeyi sizlerle paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi çok uzunca bir zamandır hani şu kupayı kim çaldı diye animasyonlar paylaşılıyor ve kupa hırsızını arıyorduk ya. Dün Brawl Stars T R resmi Twitter sayfası üzerinden bir tane kısa animasyon paylaştı. Bu animasyonu şimdi birlikte izleyeceğiz ve burada kupayı kimin çaldığı aşağı yukarı belli gibi. Tabii ki yüzde yüz değil ama şimdi birlikte karar vermeye çalışacağız. Bu birinci haberimiz ve ikinci haberimiz de arkadaşlar yine oyuna yarın iki tane aksesuar ekleniyor. Bir tane anket var, dört karakter var ve bu dört karakterden hangi iki tanesinin aksesuarını önce görmek istediğinizi yine siz seçeceksiniz. O yüzden yine o aksesuarlara da kısaca bakacağız. Hangisini oylamada seçmemiz gerektiğine karar vereceğiz. Sonra birlikte oylamayı da yapacağız. Bakalım bizim seçtiğimiz gerçekten birinci mi? Şimdi isterseniz hemen şu animasyonu bir izleyelim. Animasyonda gerçekten izlediğiniz zaman siz de aha kupanın hırsızları işte bunlarmış diyeceksiniz. Hemen istiyorsanız izlemeye geçelim.
The trophy. It's gone!
Gitti güzelim kupa be.
Maybe you should ask someone who wasn't at the party that night.
Dark Lord Spike, our evil plan is working.
Karanlık Lord Spike.
She has followed her orders. Distractions are in place.
Virüs sekiz bit, Kötü Cin ve Archvillain B.
Soon the trophy will be ours, and the tournament will be ruined!
Çok iyi bir kanka. Spike'ın sesi yok ya. Gelecek ay takipte kalınla bitiriyorlar. Evet, buradan baktığımız zaman birkaç tane karakter var ve bunlar bir ekip olarak çalışıyor gibi görünüyor. Bunların başında da şu an ekranda yine gördüğünüz gibi Karanlık Lord Spike var. Zaten oyunun içerisindeki kötü karakterler şu anda burada gördüğümüz Virüs sekiz bit var, Kötü Cin var ve baş düşman B yani Archvillain B var. Bu dördünden bir ekip çalışmasıyla sanki kupa çalınmış gibi ve zaten burada da bundan bahsediyor. Ama belki bu ekibin içerisine başka karakterler de dahil olabilir. Şimdi oyunun içerisinde başka hangi kötü karakterler var? Bunları düşünüp yorum kısmına siz de yazabilirsiniz. Mesela benim aklıma gelen kötü Colette var ama Colette zaten konuşmayı yapıyordu. Ben o gün o evdeydim, o yüzden kupayı çalmış olamam falan diyordu. Ama acaba kötü Colette olabilir mi? Ya da sadece bu dörtlü mü, acaba başka kimse var mı? Dediğim gibi mutlaka tahminlerinizi yorum kısmına yazın. Şimdi gelelim yarın oyuna eklenecek iki tane aksesuarı seçme kısmına. Daha önce bir tane anket yapılmıştı hatırlarsanız, şu anda ekranda görmüş olduğunuz anket ve burada biz Sandy'ye oyumuzu vermiştik ve Sandy, Rico, Ruffs ve Edgar arasında bir seçim yaptırmışlardı. Burada Sandy ve Rico kazandı. Bu anketlerde dört karakter soruyorlar. İlk ikisinin aksesuarını hemen bir gün sonra oyuna ekliyorlar. Yani mesela şu anda bu yapacağımız anketten sonra yarın iki tane aksesuar, iki karakterin aksesuarı oyuna eklenecek.
Sandy ve Rico eklendi. Ruffs ve Edgar kaybetmişti. Şimdi yeni aksesuar oylamasında Ruffs ve Edgar yine var ama yanına iki karakter daha eklenmiş. Hemen isterseniz oraya bakalım. Şu anda da yeni anketi görüyoruz ve bunların içerisinde favori aksesuarınızı seçtiniz mi gibi bir yazıyla paylaşmışlar ve bugünün en çok oy alan iki tane aksesuarı Perşembe günü oyunda olacak diyor. Yani yarın oyunda olacağını söylüyor. Ruffs ve Edgar yine var tabii ki bir önceki oylamayı kaybettiği için ama yanına Spike ve Stu eklenmiş. Şimdi çok kısa kısa oyunun içerisinde aksesuarları size göstereceğim. Benim kafamda şu an zaten resme baktığımız zaman hangi aksesuarın seçilmesi gerektiğini tahmin edebiliyorum. Yani benim en çok sevdiğim karakterlerden birisi de zaten burada. Şimdi isterseniz hemen aksesuarlara tekrar bir bakalım ve ondan sonra oyumuzu kullanalım. İlk olarak geçen anketin kaybedenlerinden Edgar'la başlıyorum. Bu arada videoyu buraya kadar izlediyseniz zaten like atmışsınızdır. Eğer unuttuysanız iki saniyenizi ayırıp bir tane de like atmayı lütfen unutmayın. Eğer bu videoya beş bin like'tan fazla gelirse yeni aksesuar anketlerinde de yine benzer bir video ile karşınızda olacağım. Şimdi Edgar'ın aksesuarına şöyle bir bakalım. Birisi vurduğu zaman bakın şöyle aksesuara bastığımızda basıyorum aksesuara, bir kalkan oluşturuyor arkadaşlar. Ve bu kalkan sizi hasardan koruyor. Şimdi bu normal zamanda mesela hasar almazken bastığımız zaman da normal yavaş yavaş süre içerisinde azalan bir kalkan. Yani sonsuza dek kalmıyor. Bakın şöyle basıyorum ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş yine de azalıyor. Yani vurursa birisi vurduğu kadar yine azalıyor ama hiç vurmasa bile yine de azalıyor. Bu aksesuarın ismi geçici kalkan, iki bin hasardan koruyor ama diğer aksesuarı uçuyorum biliyorsunuz süperini yüzde beş yüz yirmi beş daha hızlı dolduruyor ve özellikle buna biz çok fazla alıştık diye düşünüyorum. Çünkü ilk başta mesela ilk hani bir aksesuara basıyoruz, ultimiz dolsun, süperimiz dolsun ki hani birisi gelirse en azından ondan kaçabilelim ya da birisinin üstüne atlayabilelim diye. Ben birinci aksesuarını yine daha fazla kullanılabileceğini düşünüyorum ama özellikle hani mesela boss savaşı falan gibi böyle daha Edgar'ın işte şu yıldız gücüyle birlikte yüzde yirmi beş sağlık kazanan yıldız gücüyle birlikte bu aksesuarının çok daha korunaklı bir hale getireceğini, özellikle böyle boss savaşı gibi yerlerde bu aksesuarın çok iş yapabileceğini düşünüyorum. Tabii ki geçici kalkan da bu arada özellikle hani bazı takım oyunlarında ve tanklanması gereken yerlerde, yani Edgar'ın tank olarak kullanılabileceği yerlerde çok fazla iş yapabilir ama ben uçuyorum aksesuarını da gayet güzel buluyorum. O yüzden hani uçuyorum ve geçici kalkan arasında çok fazla bir seçim yapamadım. Bu arada bu aksesuarların dördü de zaten oyuna eklenecek. Biz şu anda sadece sıralamasını belirliyoruz. O yüzden geçici kalkana bence yani ilk başta çok gerek yok. Diğer aksesuarları şimdi tanıtacağım zaten çok çok daha güzel. Hemen isterseniz diğer aksesuarlara bakalım. Sıradaki aksesuarımız yine bir önceki aksesuar anketinin kaybedenlerinden Albay Ruffs'ın ve şu şekilde yukarıdan böyle meteorlar yağdırıyor ve bayağı bir hasar çıkartıyor. Bu hasar çıkartmak için gerçekten güzel ama mesela duvarları falan kırma gibi bir özelliği e, yok arkadaşlar. Bakın duvarın üstüne mesela düşüyor.
Ama duvarı yıkmıyor. Yani sadece hasar veriyor. Ama diğer aksesuarı biliyorsunuz yere üç tane kum torbası koyuyor ve daha korunaklı bir hale getiriyor. Daha defansif. Şuradan da bakalım, hava desteği yedi yüz hasar veriyor her mermi ve diğeri de siper al iki bin sağlığa sahip üç tane kum torbası çıkartıyor ki gerçekten özellikle koridorda Albay Ruffs'ın durması için çok çok etkili bir aksesuar. O yüzden ben Siper Al'ın biraz daha takım oyununa ve Albay Ruffs'a uygun olduğunu düşünüyorum. Şimdi geldik oylamaya yeni eklenen iki karakterden birisine, yani Stu'ya. Stu'nun aksesuarına bastığınız zaman öncelikle süperiniz direkt olarak do- doluyor. Bakın şöyle göstereyim. Ve daha sonra duvarları da yıkabiliyorsunuz. O yüzden bu güzel bir aksesuar, kullanılabilir bir aksesuar. Şöyle yaptığınız zaman bakın hem duvara hasar vereceğim hem de o duvarın parçaları arkadaki robotlara doğru saçılacak. Yani arkadaki rakiplere de hasar verebiliyoruz. Hemen şöyle bir bakalım. Bakın gördüğünüz gibi oradaki arkadaki robotların bir tanesini hatta yok ettik. Diğerlerine de çok sağlam bir hasar verdik. Şöyle bir kere daha deneyeyim. Hatta şöyle yapalım bakalım ne kadar yıkacak. Bayağı bir yıkıyor yani. Bunların hepsini yıkıyor. Duvar yıkma özelliği olduğu için bu aksesuar gerçekten kullanışlı. Diğer aksesuarı hız alanıydı ve bir alan içerisindeki takım arkadaşlarınıza ve de Stu'nun kendisine hız veriyordu. Ama bu biraz daha güzel. Yıkım aksesuarı güzel olmuş. Bence yıkım aksesuarı hani ilk gelecek iki aksesuardan birisi olabilir. O yüzden oyları hani Stu'ya da kullanabiliriz. Ve şimdi isterseniz gelelim son ve bence en efsanevi aksesuara. Son aksesuarımız Kaktüs Spike'a geliyor ve Spike üç bin beş yüz sağlığa sahip büyük bir kaktüs çıkarıyor arkadaşlar. Kaktüs yok edildiğinde patlıyor ve yakındaki tüm takım arkadaşları da bin puan iyileşiyor. Yani hem Albay Ruffs'ın kum torbaları gibi bir tane kaktüs bırakıyor, hem de o kaktüs patladığı zaman size ve takım arkadaşlarınıza iyileştirme veriyor ki inanılmaz bir özellik. Şu anda Spike'ın tek aksesuarı patlayan yumak ve patlayan yumakla işte dikenler falan fırlatıyorsunuz. Yani bence bu çok fazla kullanışlı bir aksesuar değil. Ancak mesela soygun gibi bir haritada oynuyorsanız hani kasanın içine giriyorsunuz, aksesuara basıyorsunuz ki kasaya daha fazla hasar verebilirsiniz diye. Ama bence bu Spike'da banko kullanılacak aksesuar olacak. Şimdi bunu da isterseniz hemen deneyelim. Yine deneme mağarasına girdim. Bakın şimdi bana vuruyor. Şimdi biraz vurduktan sonra bıraktım kaktüsü ve geri kaçtığım zaman gördüğünüz gibi o kaktüs beni tanklıyor. Aynı Albay Ruffs'ın kum torbası gibi. Ve bakın burada durduğum zaman bir dakika. Önce biraz bana vurmasını sağlamam lazım. Sonra kaktüs patladığı zaman da yine beni iyileştirecek arkadaşlar. Hemen şöyle deneyelim. Gördüğünüz gibi artı bin H P'de iyileştiriyor. Şöyle yine bir tane daha koyayım. Bakalım ikincisini de koyduğumuz zaman ne oluyor? Onu da bir deneyelim. Herhalde o patlıyordur. Evet aynen, ikincisini koyduğumuz zaman patlıyor ve direkt olarak sizi iyileştiriyor bu arada. Öyle de bir şey var. Yani ikinci aksesuarı koyduğunuz anda otomatik olarak bin iyileştirme veriyor. Gerçekten inanılmaz. Kesinlikle ama kesinlikle ilk eklenmesi gereken aksesuar bence Spike'ın aksesuarı. Şimdi ben oyumu Spike'a vereceğim.
Oyumu Spike'a verdim ve gördüğünüz gibi Spike'ın aldığı oy yüzde otuz sekiz nokta üç, neredeyse yüzde kırk oy almış. İnanılmaz fazla, bu kadar fark normalde olmuyor. Şu anda ikinci olan çok yakın arkadaşlar ve Stu ikinci sırada, üçüncü Albay Ruffs, dördüncü de Edgar. Ama Edgar, Ruffs ve Stu arasında çok yakın, o yüzden değişebilir. Artık birinci Spike. Spike'ın ki Perşembe günü oyuna eklenecek ama Perşembe günü yani yarın oyuna eklenecek olan ikinci aksesuarı seçmek için sizin oylarınız çok önemli. Brawl Stars İngilizce Twitter sayfasına gidip siz de bu oylamaya tıklayıp buradaki sonuçları değiştirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz dediğim gibi mutlaka bir tane like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olup bildirimleri de açarsanız bu tür içerikleri kaçırmamış olursunuz. Ve son olarak marketten kod bölümüne Onur yazarak bana destek olabilirsiniz dostlar. Seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.